Canım, uyandın mı?
Bir tansiyonuna bakayım.
Yok bir şey, yok. Perihan Hanım sadece tansiyonuna bakacak.
Düşük. Bir şey yedin mi sen bugün?
Hatırlamıyor sanırım.
Ben bir şeyler hazırlayayım.
Leyla,
Söyle.
çok kötü bir rüya gördüm. Cihan ölmüş. Ve hem de Sinan onu öldürmüş. Ve boğuşup durdum.
Unut gitsin. Boş ver.
Keşke, keşke unutsam. Keşke unutsam. İlk, ilk, ilk Cihan'ı görüyorum. Ondan sonra da Sinan gelip onu öldürüyor. Çok, çok, çok korkunç.
Anlatma, boş ver.
Leyla. Sen, sen, sen neden ağlıyorsun ki? Cihan. Cihan!
Dünya!
Sinan nasıl kıydın bize? Nasıl?
Sakin ol.
Ne yapacağım ben şimdi?
Sakin ol. Tamam.
Kimsesiz kaldım ben.
Tamam. Dünya! Dünya! Sakin ol.
Ayarım gitti.
Sakin ol.
Nasıl kıydı bize?
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakinleş artık. Dünya. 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 Dünya.